Evet arkadaşlar, videoya başladık. Şimdi Beanstalk eventini göstereceğim size. Ee, buraya ilk önce ben yapayım şunu bir. Buraya istediğim meyve türlerinden koyuyorsunuz. Ben hepsini yazdım. Bir tane shorts videosu çekeceğim bir süre sonra. Onda e, hepsini söyleyeceğim size. E, bazıları eksik olabilir birkaç tane. Onun dışında hepsi var yani. Tropikal meyvede mango ve banana falan koyabilirsiniz. Mantıklı, en mantıklılarından. Ee, böyle yapa e, eğer ki bir tane bile meyve koymazsanız, bir dakika, ilk önce göstereyim onları. Böyle tırmanırken ödüller var. Bu ödüller bayağı iyi şeyler veriyor. <laughs> Egg verdi, çok güzel. Egg vermesi nadir. Bakın, prizmatik meyve olan Beanstalk'ı da verebiliyor direkt. Master Sprinkler de verebiliyor. Aşırı güzel. Bunları almak için en azından bir tane bile olsa e, şuraya koymanız lazım e, istediği meyvelerden birini. Bir tane koyduktan sonra birileri maxlasa bile bir şey olmuyor. Bütün ödülleri toplayabiliyorsunuz. Ve e, sonuna çıkınca göstereceğim bir şey var size. Beanstalk verdi. Bakın, prizmatik meyve bu direkt. Güzel geldi ya. Bazen çok kötü de verebiliyor. Master Sprinkler verdi. Çok iyi, güzel. Bu sefer çok şanslıyım. Zil çaldı. Ben şuraya çıkayım. Bir dakika, zil çaldı. Geliyorum. Evet arkadaşlar, iki dakika bir işim çıktı. Geldim geri. Çok güzel şeyler verdi bana bu sefer. Arkadaşıma da bir tane master vermiş. Ee, iki tane seed pack verdi. Silver fertilizer verdi bir tane şundan. Bu silver ağaçlarınızı falan böyle de her şeyinizi silver'a dönüştürebiliyor. Güzel. Bu peti ben aldım. Bunu da aldım. Bu Amber Heart'ı. Canary Melon'u da aldım. Buradaki her şeyi aldım ben. Her şeyden var. Bu arada seed pack'lere geleyim, göstereyim size. yüz dört tane seed pack'im oldu. on dokuz tane deck. Bunları topluca açacağım sizle. E, mecburen oyundan çıkmak zorunda kaldım ama devam edebiliyorum geri videoya. Geri girdim şu anda. E, Gördün, aa, elimdeymiş şu anda. on beş yaşa gelmiş bakın. Şu en sondaki pet bu. Bunları da göstermeme gerek yok. Bir videoda bunları gösteririm hepinize. Böyle işte e, bir sürü şey var. Ben bu ile bu, bu video ile ilgili yani şu gördüğünüz yerler var ya, bakın buradaki istediği yerler her saat değişiyor. İstediği meyve türü yani. O meyve türlerinin neredeyse hepsini yazdım ben kağıda. E, shorts videosunda bir ara göstereceğim. Bir güne falan. E, bu video aşırı uzun sürmez büyük ihtimalle. Yani gördüğünüz gibi böyle olacak. Bu arada e, he, diğer bazı konular daha var. İlk önce şuradan bir çıkalım. Portal hemen açamıyorsunuz. Her şeyi anlatacağım. Şimdi size demiştim ya, yardım falan ediyorsunuz. İlk başta sadece bu seed pack açılıyor. Bunu açmak için bakın bazılarınız anlamayabilir. O yüzden size anlatıyorum. Ee, en az bu Beanstalk'ı yaparken bir yardım etmeniz lazım. Ondan sonra birisi yaparsa zaten sayılıyor. Ondan sonra bu bir oluyor. iki olunca bunlar falan açılıyordu. üç olunca bunlar falan, tam hatırlamıyorum. En son bu altı, bu beş, durum bu beş, bu altı, dur ya. Şu Candy Melon beş, Amber Heart altı, Sprigan da yedi tane istiyor yardım. Ama e, oyunda yardım edip oyundan çıkarsanız sayılmıyor tabii ki de. Onun yapılmasını bekleyeceğiniz en az. Burada bir tane şey var. Gördüğünüz gibi. Bu Beanstalk'la alakalı. Garden'ımıza geliyoruz. Buradan skinler, skinsler var. Buradan Bean Fence ismi. Açıyoruz. Bakın böyle Bean. Normali böyle. Bu da böyle. Durun, normale şeyde göstermedim. Herkes biliyordur normalini oynayan. Bir anda böyle güzel. Stokta mango varmış. Mango önemli. Ee, bu update'te lazım oluyor. Teşekkür ediyorum buradan da Emo'ya. Biz Emo diyoruz ona ama yani Emir de denebilir yani. Siz Emir diyebilirsiniz. Burada gördüğünüz portal e, da on kere yardımda açılıyor. Direkt ışınlanabiliyorsunuz ama yani çok fazla kullanılmaz öyle.
E, düşünce falan kullanılabilir. Çünkü e, neden söyleyeyim mi? Buradaki asıl önemli şey hediyeler. Yani saatte e, neredeyse üç tane edebiliyorsunuz bunu. Her saatte yeniliyor shop. Böyle egg bile verme şansı az. Buradan bir egg falan, bir sürü master sprinkler falan, bir sürü şey alabiliyorsunuz direkt. O yüzden tırmanarak gitmek çok daha iyi. Yani o yüzden portalda yani mesela diyelim ki bir dakika kaldı yenilenmesine şeyin falan ve önemli bir şey var. Hemen ışınlanırsınız, alırsınız. Ee, bu beyana tırmanmakta bir süre var. Bakalım. altı dakika falan olmuş video. Video kısa oldu biraz. Aslında e, ben bir tane daha aslında video çekmiştim. Sıfırdı bu. Ama o videoda çok büyük bir sıkıntı çıktı. O yüzden e, baştan alalım dedim. Sonlarına da gelmiştik. Direkt sonlarında kalsın dedik. E, böylece oldu. Şimdi bir tane daha bunu Beanstalk yapalım. Ama sizi on dakika bekletirsem de çok olur. O yüzden yani bu buraları kesiyorum. Biraz. Böyle ne diyeyim, bir şeyler daha göstereyim size. Yani e, meyve pir, e, dikenli meyve bu. Piriki falan derse orada bu kaktüs ve bu Piriki P R işinizi görebilir. Yani burada tomato, strawberry ve blueberry var. Berry derse strawberry ve blueberry oluyor. E, tomato da bazı yerlerde oluyordu, hatırlamıyorum. İşte bunlar var. E, şimdi ben Beanstalk yerinde e, şimdi geliyorum. on dakika bekleyeceğim ben. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Sizin için bir saniye gibi olacak. Bir tane de like atmayı unutmayın be. O kadar e, şey açıyorum. Size bir ara e, pet çekilişi falan yaparım veya para çekilişi. Ben o şimdi Beanstalk'ın yanına küçük haline ışınlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Şimdi şuradan e, bir sürü şeyi topladım. Veriyorum. iki yüz dört puan oldu. E, bu arada biraz sıkıntı bu.
Bunların büyümesi falan da var. O yüzden ee, dokuz yüz puan etmek zor ya biraz. Biraz daha kolaylaştırsalar güzel olurmuş. Bananayı alamıyorum be. Şimdi e, Emo ile yapmaya çalışacağız. Yapmamız biraz uzun sürecek gibi gözüküyor. Yani ben biraz şanslıydım ama yani. Arkadaşıma bir tek Master Sprinkler gelmiş. Bana Egg Master e, bir tane daha bir şey gelmişti adı. Beanstalk. Direkt bu arada meyve. Bakın şey değil. Seed seed. Yani ekebiliyorsunuz. Direkt ekilebilir şey geliyor. Evet arkadaşlar, aklımıza çok iyi bir fikir geldi. Kokonatlar biliyor. Benim kokonatlarım diğer yere ekili. Bir dakika şimdi e, slotumu değiştireceğim. Burada kokonatlarım var benim. Büyümüştür herhalde. Bir e, aynen. Şimdi e, tropikalda kokonat da vardı herhalde. Buradan şimdi hemen toplayacağım hepsini bayağı. Çok fazla da şeyliler ya. Bahçemi güzel gösteriyorlardı ama yapacak bir şey yok. Şimdi bayağı topladım. Buradan bakalım. Beanstalk olmadı ama daha bir sürü şeyimiz var. Bitmedi. Toplamaya devam. Az önce tekte verebilirdim yeterince ama biraz erken davrandım. Birisi geldi, bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakayım, az önce top toplanmıyor tam. Ben nasıl bunu unuturum? Böyle hepsini toplayabiliyorduk Harvest ile. Stokta kokonat varmış da bana gerek yok yani.
Feedledim. Büyüdü bakalım. Bazen direkt e, büyüdüğünde de ay şey ödül veriyor. Bana bir keresinde üç egg verdi oradan. Şuradan ilk hediyem silver şey, ağaçları silver edebiliyorum. Godly Sprinkler iki tane. Fena değil yani. Silver e, sınırlı yani. Bir daha gelmez herhalde. Master Sprinkler geldi. Yani bayağı eşya geliyor. Arılarından en iyisi Beanstalk ve e, şey. Bir Beanstalk var aralarından en iyilerden. Bir de Egg var. Yine Master verdi. Sonuncuydu bu galiba. Evet, sonuncu da Master. Şöyle bakalım bayağı e, on üç dakika olmuş video. Ortalama bu dakikalarda bitiriyorum. Çok uzun da sürmesin diye. Evet. Bir kere de e, son kez durduruyorum videoyu. Bu yenilensin, öyle bitireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi e, şu Restock geliyor. Bir seed pack geldi. Üç tane şundan. Çok kötü. Neyse, videoyu bitiriyorum. Yarın e, iki yüz mine seed pack açacağım. Haydi hepinize bay bay.